Benimle kavga edilmez. Çünkü tat vermez. Mesela biri seni yenerim dediğinde yenersin derim. Çünkü burası dünya. Bu dünyada sahiler kadar adiler de var. Bilirim. Biri seni geçerim dediğinde mümkün değil demem, geçersin derim. Çünkü bu dünya her türlü hile hurda yeri, bilirim. Biri ben senden zekiyim dediğinde niye ben aptal mıyım demem. Doğrudur derim. Çünkü bu dünyada her zeka farklı çalışır. Kimi çakallığı zeka sanır, kimi insan kalmayı. Biri beni küçümsediğinde gocunup neden, niye diye sormam. Çünkü gerçekte cacık olamamış insanların bir tas yoğurt görünce kendini hıyar sandığı bir dünyada küçümseyen büyümez. Benden ise biri küçümsedi diye bir şey eksilmez. Biri bana hakaret ettiğinde sinirlenmem. Çünkü kapasitesi ona yeten insanlara çocukken alamadığı terbiyeyi iki kelamla ben öğretemem. O yüzden benimle kavga edilmez. Dedim ya, benimle kavga tat vermez.